Arkadaşlar iyi günler. Son günlerde salgın, bulaşıcı hastalıklar çok fazla gündemimizi meşgul ediyor. Ben de bununla ilgili olmak üzere sınavlarda çok fazla şekilde ya da okuduğumuz makalelerde, gerekse haberlerde karşımıza çıkabilecek tıp ve sağlık sektörüyle ilgili kelimeleri gruplandırarak fiil, sıfat ayrımı yapmadan, isim ayrımı yapmadan hepsini bir grup halinde vermek istedim. Yaklaşık bir şimdilik birinci bölümümüzde 100 kadar bir kelime gruplandırdım. İsterseniz hemen başlayalım. İlk grubumuz tedavi, çare, iyileştirme, iyileşmek, üstesinden gelmek anlamına gelen kelimelerimiz. Treatment, tedavi, terapi, aynı şekilde healing, iyileşmek, remedy, deva, çare, cure, tedavi etmek, medication aynı şekilde, recovery, iyileşmek, recuperate, get over, üstesinden gelmek, recuperate, iyileşmek, improvement, durumunun düzelmesi, betterment, gene aynı şekilde getting better, daha iyi hale gelmek. Burada ortak kelimelerimiz var. Kırmızı renkli gruba geldiğimiz zaman çare, ilaç, deva, derman gibi düşünebileceğimiz kelimeler. Antidot, tabii ki bir şeyin bir zehir varsa, bir poison varsa karşısında da bir antidotu vardır. Healer, iyileştirici, remedy, deva, çare, medicine, ilaç, medication, tedavi etmek, cure aynı şekilde. İlaç olarak da bunlar kullanılabiliyor. Curative, iyileştirici, relief, daha iyi duruma gelmek, aid, yardım. Daha sonraki grubumuza geldiğimiz zaman son günlerde biliyorsunuz çok fazla salgınla ilgili terimleri görüyoruz. Hani sadece sınavlar için değil, okuduğumuz makale olsun, haber olsun, bunlardaki terimleri doğru anlamak, ne manaya geldiğini bilmek önemli. Yanlış çıkarımlar yapmamak için. Outbreak, patlak vermek, ortaya birden çıkması, bir hastalığın ya da bir olayın ortaya bir anda patlak vererek çıkması anlamında kullanılır. Sporadik ise tek tük, böyle yaygın olmayan şekilde çıkan vakalara sporadik denir. İzmir'de bir tane, Ankara'da bir tane, Hakkari'de bir tane, Erzincan'da bir tane olur. Bir yaygınlık yoktur. Tek tük görülen şeylerdir. Endemide ise, endemik dediğimiz zaman bölgeye, bir lokasyona ait oradaki daha yaygın vakalardır. Bir ülkenin bir bölgesini veya bir şehrini alabilir. Epidemide ise salgın vardır. Epidemik kelimesi İngilizce'de sağlık sektöründe de aynı şekilde bir ülke geniş bir alanda artık bunun tek tük vakalar halinde ya da çok küçük bir alanı kapsaması dışında sık görülen vakaların kişiden kişiye bulaşmaların görüldüğü ya da işte hayvandan bulaşıyorsa bulaşmaların görüldüğü vakalardır. Pandemide ise artık ülkeler arası, hatta ülkeleri geçelim kıtalar arası deniz aşırı bulaşmanın söz konusu olduğu salgınlardan bahsedebiliriz. Yeşil sütuna geldiğimiz zaman, D sütununa geldiğimiz zaman bağışık, bağışıklık, işte koruması olan, dayanıklı anlamına gelmiş kelimeleri görüyoruz. Immune, bağışık, immunity, bağışıklık, insusceptible, unsusceptible, bunlar artık dayanıklı, korumalı, yatkınlığı olmayan, zayıflığı olmayan anlamında kullanabileceğimiz kelimelerimiz. Immunization, bağışıklandırma, bağışık kazandırma. İmmünoloji, bu bağışıklık bilimi, bağışıklık sistemlerini, nasıl bağışıklık kazanılacağını inceleyen bilim dalı. Mavi renkli koda geldiğimiz zaman vaccine görüyoruz. Bu aşı, vaccination aşılama, shot böyle daha kaba tabirle gene aşılama, injection aşının içerisindeki içeriği vücuda zerk etmek. Tabii vaccine'le injection'ı birebir aynı olarak kabul etmemek lazım. Vaccine bir kişiyi bir hastalığa karşı korumak için, bağışıklandırmak için oluşturulan tıbbi malzemenin ismidir. Injection biraz daha yapılan işlemin ismidir. Maalesef biraz daha kötü kelimelerimiz var. Pembe renkli gördüğümüz. Burada death rate yazmışım. Death olacaktı. Ölüm oranı ve mortality. Bunlar ölüm oranı olarak söyleyebileceğimiz kelimeler. A sütunundaki yeşil renkli kelimelere geldiğimiz zaman araştırma, inceleme anlamına gelen birçok kelime var. Investigation bunların en geniş kapsamlı olan kelimesi. Survey araştırma, examination araştırma, inceleme, muayene etme, prospection, study üzerine çalışma, probe. Probe'un birçok manası var. Yani uzay gemisinden tutun bir çubuk şeklindeki boruya kadar birçok manası var. Burada araştırma, inceleme yapma. Scrutinize, bu da bir şeyi derinlemesine inceleme anlamına gelir. Research'ı zaten herkes biliyor. Mavi renkli kodlu kelimelerimize geldiğimiz zaman tanı koymak, teşhis koymak, tespit etmek, bulmak, belirlemek, adlandırmak anlamına gelecek kelimelerimiz. Diagnose zaten teşhis, tanı koyma kelimelerin en başı. Discovery, keşfetme, find, finding, bulma, buluş, detection, taramak, detect, taramak, detection, işte taranmış şey, notice, farkına varmak, identify, belirlemek.
Hemen yanındaki kelimelere geldiğimiz zaman temizlik, arınma, temizleme anlamına gelen kelimelerimiz var. Hygiene, clean, cleanness, sanitation, decontaminate, purge, purify. Bunlar fiil isim olarak ayırdım. Oran, oransal görünme, olay sıklığı anlamına gelen kelimelerimizde rate, range, incidence, occurrence, frequency kelimelerimiz. En son sarı olan renkteki kodlu kelimelerimiz ise örnek anlamına gelen sample, model, scheme, pattern. Bunlar genellikle hastadan olur, hastalık etkeninden olur ya da herhangi bir materyalin bir parçası olur. Örnek olarak alıp kullanılan madde anlamındadır. A sütunda sarı renkli kelimelerimiz ise hastalık, bozukluk, dert anlamına gelen disease, illness, malady, ailment, sickness, infection, disorder kelimeleri. Bunun en yaygını genelde illness, sickness, disease olarak karşımıza çıkar. Malady biraz daha az çıkar. Disorder sadece hastalık değil, bir bozukluk anlamında da kullanılabilir. Yani bu fiziki olur, ruhsal olur. Burada infection, enfeksiyon, bulaşıcı hastalık tarzındaki bir hastalığı spesife etmek içindir. Yani tam disease de bir hastalıktır ama infection disease bulaşıcı bir hastalıktır. Onun ayrımını yapmakta fayda var. Bu kelimeler arasında tabii hemen kırmızı yere geldiğimiz zaman, renge geldiğimiz zaman harmful, hazardous, hazmat, detrimental, perilous gördüğümüz gibi zararlı anlamına gelecek kelimelerimiz var. Tabii bunun daha önce sıfatlarda çok defalarca değindiğimiz kelimeler. Bunun karşılığı yararlı <laughs> anlama gelen kelimeler de var. Eğer ihtiyaç duyarsanız oradan bakabilirsiniz. Ben buraya onları koymak istemedim. Bulaşıcı, bulaşıcı hastalık, bulaşma ile yayılma anlamına gelen turuncu renklerimize geldiğimiz zaman contagious, infectious, transmitted, contagion, transmission, contamination, infection, spread kelimelerini görüyoruz. Genelde bunlar salgın hastalık yapan, bulaşarak geçiş yapan hastalıklar anlamında. En sondaki spread de yayılması, bir hastalığın yaygınlığı anlamında kullanılır ama bulaşma olarak da bir hastalığın bulaşarak yayılması anlamında da kullanılabilir.
Son grubumuza geldiğimiz zaman yeşil kodlu kelimelerimizde sign, signal, symptom, evidence, indication, mark, syndrome, warning, indicator, symptomatic. Bunlar belirti, işaret, emare anlamına gelen kelimeler. Bir hastalık başlamadan önce tabii ki bir başladığında daha doğrusu bazı belirtiler, belirteçler, emareler verir. Bunların tamamını, bu kelimelerin hepsini bunun için kullanabiliriz. Tabii bir de bu belirtileri vermeden önce de bir gizli bir dönem vardır. Hastalık yavaş yavaş vücudun içerisinde geliştiği dönem. Incubation, incubation period, latent, latent period. Bunlar kuluçka dönemi, gizli dönem diye adlandırdığımız kelimeler. Incubation sadece kuluçka olarak da kullanılabilir. Bir hastalığın da kuluçkası olarak kullanılabilir. Latent zaten biliyorsunuz. Latent gizli demek. Latent period. Hani bazı hastalıklar hiç belirti vermeden uzun süre insan vücudunda maalesef bulunabiliyor. Bu döneme latent period deniyor. Şimdilik benim anlatmak istediklerim bu kadar. Bunun biraz daha tabii devam ettireceğiz. Daha spesifik kelimelere gireceğiz. İlk partta şimdilik bu kadar yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Eğer bu videoların devamını görmek isterseniz de beni takip edebilirsiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, başarılar.